Barcelona mı, Real Madrid mi? Szczesny mi, Courtois mı?
Çok hafif farkla Szczesny, o da Şampiyonlar Ligi'nde daha ileriye gittiği için.
Kesinlikle favori kalecilerimden Courtois.
Çok net Courtois.
Her zaman Courtois.
Cubarsi mi, Asensio mu?
Cubarsi'yi çok fazla kişiye değişmem. Cubarsi.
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 Pedri mi, Valverde mi?
Valverde.
Yavaş yavaş zorlaşmaya başladı. Ben burada Pedri diyeceğim.
Geçen sene çok başka bir Valverde izledik. Bu sene aynı seviyede mi tartışırım. Onun için Pedri diyorum.
Pedri diyeceğim.
Lamine Yamal mı, Vinicius Junior mu?
Şu an Lamine Yamal.
Daha 17, 17, 17 Yamal.
Bugün de Lamine Yamal, yarın da Lamine Yamal, 10 yıl sonra da Lamine Yamal.
Vinicius bu sezon zaten düşüşte. O yüzden Yamal diyeceğim.
Dani Olmo mu, Jude Bellingham mı?
Jude Bellingham.
Sevdiğim bir isim. O yüzden Bellingham.
Real Madrid'e haksızlık yapmayalım. Courtois'dan sonra ikinci tercihim olacak Madrid adına Jude Bellingham diyeceğim.
Bellingham.
Rafinha mı, Rodrigo mu?
Çok tartışma yok. Rodrigo'nun star seviyesine ulaşamaması beni bir futbol sever olarak daima üzmüştür. Zaten Rafinha Ballon d'Or. O yüzden Rafinha.
Rafinha.
Net bir şekilde Rafinha diyorum.
Bu sezonun en iyilerinden çok net Rafinha.
Lewandowski mi, Mbappe mi?
Çok aradayım ya. İnanılmaz aradayım. Öyle böyle arada değilim. Lewandowski.
Deneyim, tecrübe, istikrar, her şey var. Çok özel bir isim Lewandowski.
Kafamın en rahat olduğu eşleşme, kusura bakma Mbappe ama ben Lewandowski diyorum.
Lewandowski.
Son olarak Ferran Torres mi, Arda Güler mi?
Ferran Torres. Sana El Clasico'da başarılar Arda.
Kesinlikle milli gururumuz Arda Güler.
Arda Güler tabii ki. Tartışmaya kapalı.
Tabii ki de Arda Güler.